Şeref ve onur duyduğumuz Türk Yurtta sulh, cihanda sulh, amacımız her işte. Türk öğün.
Türk Polis Teşkilatı olarak vatandaşlarımızın desteğiyle daha güçlü ve etkin bir şekilde görev yapacağınıza inanıyorum. Vatandaşlarımızın bize olan güveni en büyük motivasyon kaynağımızdır. Bu vesileyle görevi başında şehit olan kahraman polislerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimize minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca emekli olan meslektaşlarımıza da sağlıklı ve huzurlu bir ömür diliyorum. Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci kuruluş yıl dönümü kutlu olsun.
اذكروني أذكركم. من الأموال.
Bizi cennet vatanında varlığı olan canından vazgeçen tüm şehitlerimizin ve özellikle burada metfun bulunan şehitlerimizin ruhlarına, polis teşkilatından vefat etmiş gazilerimize de Ya Rabbi rahmet eyle, mekanlarını cennet eyle, makamlarını âli eyle. Hayatta olan gazilerimize acil şifalar ihsan eyle Ya Rabbi.
Başınız sağ olsun. Allah sabır versin.